sevgi duygularımla muhabbetle selamlıyorum. Tarihimizin şanlı sayfalarından biri olan 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü vesilesiyle bin yıllık vatanımızın istiklali uğrunda canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Ülkemizin son dönemde yaşadığı deprem ve sel afetlerinde hayatını kaybeden her birinin şehit mertebesinde olduğuna yürekten inandığımız vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Bir asır önce burada yedi düvele karşı kalplerimizi birleştirmiş, bedenlerimizi set yapmıştık. Yaşadığımız nice badireyi yine aynı şekilde birliğimizden, beraberliğimizden, kardeşliğimizden aldığımız güçle açtık. Deprem ve sel afetlerinin şehitlerimizde, şehirlerimizde birlikte bütünleşerek ve yüreklerimizde açtığı yaraların üstesinden de yine devlet ve millet olarak yek vücut geleceğiz. Ölenleri ebedi aleme yolcu ettik. Şimdi bir yandan enkazları kaldırıyor, bir yandan geçici barınma merkezlerinin hazırlıklarını sürdürüyor, bir yandan da kalıcı konutların inşasına başladık, başlıyoruz. İnşallah bir yıl içinde şehirlerimizi yeniden ayağa kaldırmış, depremzede vatandaşlarımızı yuvalarına kavuşturmuş olacağız. Tüm bunlarla beraber Ülkemizi her türlü afete, tehdide karşı daha güçlü şekilde hazırlayacak çalışmaları da yürütüyoruz. Türkiye'yi milletimizin her bir ferdini güvenli, huzurlu, müreffeh bir geleceğe kavuşturma yolundaki mücadelesinden alıkoyacak engelleri ve bahaneleri birer birer ortadan kaldırıyoruz. Dünyanın yaşadığı krizlerin önümüze çıkardığı fırsatları değerlendirebilmemiz için ihtiyacımız olan tek şey istikrar ve güven iklimine sıkı sıkıya sahip çıkmaktır. Bunu başarırsak Allah'ın izniyle hedeflerimize ulaşmamızı kimse engelleyemez. Değerli dostlar, bundan 108 yıl önce Çanakkale geçilmez diyerek dünyanın en büyük ordularına göğüslerini siper eden kahramanlarımızın aziz hatıraları yüreklerimizde tüm canlılığıyla yaşıyor. Sadece Türk tarihini değil, dünya tarihini de değiştiren bu zafer milletimizin en zor şartlarda bile neler yapabileceğinin ispatıdır. Devrin en büyük deniz ve kara gücünü oluşturan ordularına karşı Nusret mayın gemisiyle denizde Anadolu'nun dört bir yanından gelerek Çanakkale'de saf tutmuş Mehmetçik'le karada desten yazdık. Bu mücadelenin dünyada pek az eşi benzeri vardır. Rahmetli Mehmet Akif kalemiyle değil adeta kalbiyle yazdığı o eşsiz şiirinde bu savaşı şu boğaz harbi nedir? Var mı dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi diye anlatıyor. Hiç şüphesiz bu aynı zamanda en büyük insan kaybını yaşadığımız savaşımızdır. Yine Mehmet Akif'in yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yarab. Ne güneşler batıyor ifadesiyle tarif ettiği bu kayıpların hüznü hala yüreklerimizdedir. Çanakkale Zaferi milletimize önce milli mücadelemizi verme ve başarıya ulaştırma ardından bu topraklardaki son devletimiz cumhuriyetimizi kurma şevkini aşılamıştır. Ülke ve millet olarak bize son dönemde karşılaştığımız sınamaların üstesinden gelme cesaretini ve azmini veren sayıkların başında da Çanakkale zaferi geliyor. Terörden sokak olaylarına, vesayet girişiminden darbe teşebbüslerine, milletimizin iradesini gasp etmeye yönelik saldırılar karşısında verdiğimiz tüm mücadelelerde Çanakkale kahramanlarını örnek aldık. Bugün de ekonomiden doğal afetlere, tüm bunlara yaşadığımız her sıkıntıda Çanakkale ruhunu hatırlıyor, oradan aldığımız feyizle mücadelemizi yürütüyoruz. Türkiye yüzyılı vizyonunu üzerine inşa ettiğimiz temelin en sağlam taşlarından biri de Çanakkale'de 7 düvele karşı kazandığımız zaferdir. Şu anda Bizler görüyorsunuz bir açık hava müzesindeyiz. Burası Seddül Bahir. Ben gerek bakanımıza gerek küratör olarak saygıdeğer hocamıza ve ekibine özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Dünyada bu tür açık hava müzelerin nadirattandır. 10 yaşından 100 yaşına kah ordu olduk. Kah tek başına canlar verdik. Her taşına dünya şahit. Yılmadık, yılmayacağız. Evet bugün 108 yıl sonra bir kez daha şehitlerimizin aziz hatıralarını yad etmek, istiklalimize ve istikbalimize olan bağlılığımızı aykırmak için buradayız. Çanakkale'deyiz. Tarihe saygı duymak ve hatıraları yaşatmak bunların sembolleri olan eserlere sahip çıkmayı gerektirir. Biz de Çanakkale zaferini kazandığımız yerlerdeki şehitliklerimizi ayağa kaldırarak emanetleri koruyarak kültürel mirası ihya ederek ecdada saygımızın gereğini yerine getiriyoruz. Bölgedeki çalışmaları daha derli toplu yürütmek için 2014 yılında Gelibolu tarihi alan başkanlığını biz kurduk. Faaliyete geçen Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi, çok sayıda restorasyon projesi, çevre düzenlemesi, kurulan müzeler ve verilen pek çok hizmet sayesinde bölgeyi ecdadın hatırasına yakışır bir görünüme kavuşturduk. Seddülbahir Kalesi restorasyonu da bu çalışmalardan biridir. Az önce de ifade edildiği gibi Valide Turhan Sultan tarafından üç buçuk asır önce Boğaz'ın girişinde inşa ettirilen Seddülbahir Kalesi ve karşısındaki Kum Kale, Çanakkale Savaşı'nda da önemli rol oynamıştır. Düşmanın ilk saldırdığı ve en son ayrıldığı yer olan bu kalenin açık hava müzesi olarak ziyarete açılmasını fevkalade isabetli görüyorum. Kardeşlerim, geçmişini bilmeyenin geleceği kuramayacağı gerçeğinden hareketle evlatlarımızın Çanakkale zaferini kazandığımız yerleri mutlaka görmeleri, buradaki manevi havayı teneffüs etmeleri gerektiğine inanıyorum. Kalenin restorasyonunda emeği geçenleri tekrar kutluyor, kendilerine teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Çanakkale'de sadece tarihin bize emaneti olan eserlerimize sahip çıkmakla kalmıyoruz. Bunun yanında bugün açılışının birinci yılına eriştiğimiz, evet, 1915 Çanakkale Köprüsü ve otoyolu boş başta olmak üzere pek çok eserle şehrimizi ve bölgeyi geleceğe hazırlıyoruz. Sadece şu Çanakkale Köprüsü bölge için bir destandır. Eğer geçmişi hatırlarsak şu boğazın her iki tarafına Zaman olurdu geçemezdik. Zaman olurdu 24 saati bulurdu. O sıkıntıları yaşadık. Bunları iyi biliriz. Ve yine burada Çanakkale şehitlerini anmaya geldiğimiz zaman arabalarla vesaire geçebilene aşk olsun. Geçerdik, geçemezdik. Öyle günler yaşadık. Ama şimdi artık Köprümüzde bunların hepsi ortadan kalktı. Tasarımı ve mühendisliğiyle abide bir eser olarak ülkemize kazandırdığımız 1915 Çanakkale Köprümüzle Marmara bölgemizi çepeçevre saran otoyol ağını birleştirdik. Daha önce saatler süren yolculuğu 6 dakikaya indirdiğimiz bu köprümüzü bir yılda 2 milyona yakın araç kullandı. Böylece ülkemizin en yoğun insan ve yük hareketliliğine sahip bölgesine asırlar boyunca hizmet edecek bir soluk borusu kazandırdık. Marmara Denizi'nin iki yakasını, İstanbul Boğazı'ndaki üç köprü ve bir tünel yanında Çanakkale Boğazı'ndaki bir köprüyle birleştirerek bölgede oluşturduğumuz potansiyelin somut sonuçlarını şimdiden alıyoruz. Dar bir alana sıkışan ekonomik, ticari, turistik hareketlilik geniş bir sahaya yayılmaya, ülkemizin tamamına katma değer kazandırmaya, milletimize iş ve istihdam olarak yansımaya başlıyor. Biraz sonra canlı bağlantıyla katılacağımız Gelibolu Eceabat bölünmüş yol projesi bölgenin ulaşım altyapısı standartlarını daha da yükseltecektir. Çanakkale'nin Avrupa yakasında tarihi yarım adaya ulaşımı kolaylaştıracak 47 buçuk kilometrelik bu projenin tamamlanan 32 kilometresini Bugün hizmeti açıyoruz. Yolla beraber biri 2560 metrelik, biri 644 metrelik, biri 1355 metrelik, biri 792 metrelik olmak üzere toplamda 5351 metre uzunluğunda dört tünelin de açılışını bugün yapıyoruz. Havsa'dan Çanakkale'ye uzanan güzergahın önemli bir parçası olan bu yol ulaşımı 45 dakikadan 25 dakikaya düşürerek tarihi alana giden ziyaretçilere büyük kolaylık sağlayacaktır. Projenin inşasında bölgenin tarihi arkeolojik ve tabi dokuzunun korunmasına özel hassasiyet gösterilmiştir. Bu yol sayesinde ülkemiz vakitten ve akaryakıttan yılda 161 milyon lira tasarruf edecek. Ayrıca karbon emisyonunda 4500 tona yakın azaltım sağlayacaktır. Hep söylediğim gibi Türkiye'yi geliştirecek, büyütecek, hedeflerine yaklaştıracak olan işte bu yatırımlardır. Geçtiğimiz 20 yılda Ülkemize kazandırdığımız eserlerin her birini, Cumhuriyetimizin yeni asrı için hazırladığımız Türkiye 100 yılı vizyonuna giden yapı taşları olarak görüyoruz. Şimdi bu altyapı üzerinde daha büyük hedefler, daha büyük zaferler için ileri atılmanın eşiğindeyiz. Ecdadın emanetine işte böyle sahip çıkılır. Ecdadın aziz hatırası işte böyle yaşatılır. Ecdada işte böyle layık olunur. Gelibolu Eceabat yolunun ülkemize, bölgemize, şehrimize, şehitliklerimize gelecek ziyaretçilerimize hayırlı olmasını diliyor. Yapımında emeği geçenleri tebrik ediyorum. Çanakkale zaferimizin 108. yıl döneminde tüm şehitlerimize ve gazilerimize onlarla birlikte depremlerde ve sellerde kaybettiğimiz vatandaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim ülkemizi her türlü düşmandan, her türlü afetten, her türlü kaza ve beladan muhafaza eylesin diyorum. Sözlerime son vermeden önce Birleşmiş Milletler'le birlikte geçtiğimiz Temmuz ayında imzalanmasını sağladığımız Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması ile ilgili bir gelişmeyi dünya kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Bilindiği gibi Rusya ve Ukrayna'nın esir takaslarıyla birlikte savaştan sonraki en önemli uzlaşma konusu olan Tahıl Koridoru Anlaşması'nın süresi bugün itibariyle bitiyordu. Her iki tarafla da yaptığımız görüşmeler sonunda 19 Mart'ta bitecek olan anlaşma süresinin uzatılmasını sağladık. Bugüne kadar 800'den fazla gemiyle 25 milyon ton tahılın dünya piyasalarına sevkini sağlayan bu anlaşma küresel gıda tedarikinin istikrarı bakımından hayati öneme sahiptir. Anlaşmanın bir kez daha uzatılması konusunda gayretlerini esirgemeyen Rusya ve Ukrayna tarafları ile Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine teşekkür ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Efendim Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz. Ve zatı devletlerini bir müddet daha yüksek müsaadeleriyle sahnede misafir etmek isteriz. Şimdi efendim Gelibolu Ecebat devlet yolu açılışı için canlı bağlantımız gerçekleşiyor karşımızda. Karayolları Genel Müdürümüz Sayın Abdülkadir Uraloğlu bulunmakta. Arz edelim Sayın Cumhurbaşkanım. Abdülkadir Bey bizleri duyuyor musun? Abdülkadir Bey bizleri duyuyor musun? Sayın Cumhurbaşkanım gelip olaya yolundan kaymakamlarımız, bölge müdürlerimiz, yüklenici firma yetkililerimiz ve karayolcu arkadaşlarımızla sizleri saygıyla selamlıyoruz. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım. Şöyle bir zoom yapalım. Yol güzergahımızı yapalım. buradan izleyelim. Evet şimdi bu izlediğimiz güzergah 32 buçuk kilometre gördüğünüz gibi iki çarpı iki yani iki gidiş iki dönüş olmak üzere tabii bu güzergahı çok daha rahatlatıyor ve neredeyse yarı yarıya yol kısaltılmış vaziyette. Yani yeşil bir proje, yani, görüldüğü, yeşil gibi. Bir proje. Tüneller, görüldüğü gibi tüneller dört tünel bunlar da, da ayrı bir güzellik kazandırıyor. Bunlar da ayrı bir güzellik kazandırıyor. beğendiniz mi? Beğendiniz. Evet, Sayın Genel Müdür'e tekrar dönebiliriz. Evet, Sayın Genel Müdür'e tekrar dönebiliriz. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım. Evet, Kordele sizde, makaslar sizde. Biz de şu anda Seddül Bahir'den şu anda... sizlere Makaslar sizde hatıra olarak kalacak. Koridorayı da öyle keseceksiniz. Ya Allah. Bismillah. Ya Allah. Bismillah. Ya Allah. Bismillah. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Böylelikle Rabbim hayırlı uğurlu hissediyoruz. Şimdi değerli konuklarımız, Sayın Cumhurbaşkanımız. Şimdi Settül Bayır Kalemizin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştireceklerdir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızı, Sayın AK Parti Genel Başkan Vekilimizi, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Genel Kurmay Başkanımızı, Sayın Kuvvet Komutanlarımızı, Sayın AK Parti Genel Başkan Yardımcılarımızı, AK Parti Grup Başkan Vekilimizi, Sayın Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş Hocamızı, Milletvekillerimizi, Sayın Çanakkale Valimizi, Sayın Alan Başkanımızı, İl Başkanımızı ve Müze Küribatörümüzü sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إلهي يا ربي إلهي يا ربنا şu anda ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergah uluhiyetinden boş çevirme ya Açılışını yapmış olduğumuz bu güzide eserleri hayırlı ile Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin şehitler diyarı Çanakkale'de bulunuyoruz. Şehitlerimizin ruhlarını şad eyle Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin onları sevgili Peygamber Efendimizin Libaül Hamd isimli sancağı altında hepimizle birlikte haşru ceme ile Ya Rabbi. Ya Rab memleketimizi milletimizi her türlü kazalardan, belalardan, görünür görünmez afetlerden muhafaza ile ya Rabbi. Yakın zamanda yaşamış olduğumuz asrın afeti depremde hayatını kaybeden şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Yaralı olan kardeşlerimize acil şifalar nasip eyle ya Rabbi. Milletimizi, memleketimizi her türlü fitneden, fesattan muhafaza ile ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle Ya Rabbi. Şehit dedelerimizin torunları olarak onlara layık evli torunlar olmayı bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Amin diyen şuradaki mümin kullarının dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Ya Rabbi. ehli iman ve ehli İslam ervahı için cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için bu eserlerin projesinden tamamlanmasına kadar emeği geçen tüm kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhları için Allah rızası için el fatiha. Allah kabul etsin. Evet kordeleyi kesiyoruz ve kordeleyi kesen arkadaşlarım bu makaslar bugünün hatırasına sizlerde kalacak. Ya Allah Bismillah. Efendim böylelikle Settül Bayır Kalesi ve Gelibolu Eceabat Devlet Yolu açılış törenini Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş olup ülkemizin ve milletimizin hizmetine sunmuşlardır. Bu eserlerin ülkemize ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını Allah'tan niyaz ediyoruz ve böylelikle programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teşriflerinden dolayı bir kez daha Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyor ve Zaltı Devletleri'ni saygılarımızla uğurluyoruz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.